Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün elementleri tanıyalım ünitesi ve yükseltgenme basamaklarını birlikte halledeceğim. <clears throat> Öyle bir dünya video olmasın diye hemen kısa kısa şipşak halledip geçeceğiz inşallah. Şimdi elementleri tanıyalım da ben periyodik cetveldeki elementleri bilmek zorundayım. Hocam hepsini mi bilmek zorundayım? Hayır kardeşim. Hepsini değil. Biraz sonra yükseltgenme basamaklarını da ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi grupları biliyorum zaten, işte 1A, 2A, 3, 1A, 2A ile başlar periyodik cetvel. 3B, 4B, 5B, nokta nokta 8B, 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 1B, 2B. Ondan sonra 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A ile son bulur. Şimdi ben bu periyodik cetvelde dediğim gibi bazı elementleri bilmek zorundayım. Çünkü çıkarımımı ben bunlara göre yapıyorum. Hadi başlayalım. 1A grubundaki elementler, biz ne diyorduk bunların genel adına? Alkali metaller diyorduk. Bunlar da tamamı metal derse öncül sorularında yanlış diyeceğim. Çünkü neden aga? Benim bir tane hidrojen denen can sıkan elementim vardı. Hidrojen neydi? Tek ametaldi değil mi? 1A grubundaki tek ametal olduğu için hidrojene dikkat edeceğiz vatandaş. Anlaştık mı? İşte neyle son bulur? S1 ile sonlanır. Hemen bunun da örneğini yapalım. Ne yapalım? 1S2, 2S1. Şimdi ne yapıyorduk bunu? En yüksek grubu periyodu çekiyorduk. İkinci per 1A grubu. Devam. 2S2, 2P6, 3S1. Ana hocam buna da baktığımda 3. periyot 1A grubu diye adlandırıyordum değil mi? Onun için çok sıkıntı yapmanız gerektirecek bir şey değil. Bileşiklerinde daima artı bir değerlik alırlar. Doğada bileşik halde bulunurlar. Bu önceden biz atomik halde diyorduk ama artık Milli Eğitim kitabı falan bileşik halinde diyor. Onun için biz ne diyebileceğiz? Bileşik halinde bulunurlar diyeceğiz. Hocam bu kadar element var. Ben ne bileyim 7 periyot var birinci grupta. 7 tane periyottan ben hangilerini bileceğim dersen arkadaş bileceğin şu 3 element var ya. Lisenin namlı kimyacısı Ahi Hoca. Şimdi lisenin namlı kimyacısı. Bunları ezbere bildikten sonra gerisi takır takır geliyor. Hidrojene dikkat edeceğiz demiştik. Bir de hidrojen metallerle eğer bileşik yaparsa, yani X H'sa. Aga önce metal yazılıyordu. O zaman ametal olarak eksi değerli kalacak. Hocam ametaller alırsa H, Y. Şimdi hocam zaten ametal sona yazılıyordu. O zaman H ne alacak? Artı yük alacak diyeceğiz. Ametallerle eksi veya artı da alabilir ama genellikle nedir? Artı 1 alır diyeceğiz. Dikkat etmen gereken şu 3 elementtir arkadaşlar. Gelelim 2A grubuna. 2A grubunun adı neydi? Toprak alkali metallerde. Bak bunların NS2 ile sonlanıyor. Bak dikkat et. Birinci periyotta 2A grubu yok değil mi? Ha, N1 değil. Yani 1S1 helyuma denk geliyor ve helyum 8A. Yani 2'den sonraki bütün N'lerde S2 ile sonlanırsa ben bunu ne diyorum? Ha hocam bu 2A grubuymuş. Toprak alkali metalmiş diyorum.
Hocam buradan hangisini bileceğim? Burada genellikle çıkan şu ikisi var ya, magnezyum ve kalsiyum. MgCa. Bunlara dikkat et. Berilyumda çıkma ihtimali var. Bileşiklerinde yalnızca artı 2 değerli kalıyor. Bak 1A yalnızca artı 1, 2A yalnızca artı 2. Bu söylediğim bak kaç etti? 3 burada, 2 de burada, 5 element etti. Tut bak. Geldim 3A grubuna arkadaş. 3A grubuna ne diyorduk abi? Toprak metal olarak adlandırıyorduk. NS2, NP1. P1 ile son bulur. D, P1 ile sonlanıyor. Burada yine dikkat etmem gereken bir tane element var. Aha şu. Alüminyum. Alüminyum sadece artı 3 yük alır. Boru biliyorsunuz zaten. Bor neydi? Bor yarı metaldi. Yarı metal olduğu için ametal gibi davranıyordu. Yani eksi değerlik alıyor diyeceğiz. Amfoter metal tabi alüminyum, bir de buna dikkat etmemiz gerekiyor. Geldim 4A'ya. 4A'ya ne dedik biz? Karbonla başladığı için karbon, 5A azotla başladığı için azot, 6A oksijenle başladığı için oksijen. Dikkat etmem gereken şuradaki kalkojen ifadesi, 7A halojen. Şimdi hocam ben burada işte artı 4 ile eksi 4 arası yazmışsın da nereden anlayacağım? Şimdi 4A grubuna baktığında bak bor atom modeline göre açıklıyorum, tamam mı bunu? Şimdi 2, 4 olsun. İkinci periyot 4A grubu karbon olsun hadi bu. Şimdi aga bu ne yapmak isteyecek? Kararlı hale geçmek için 8'e tamamlamak isteyecek değil mi? Hocam bu nasıl 8'e tamamlar? Ya 4 tane elektronu verecek veya 4 tane elektronu ne yapacak? Alacak. O zaman 4 tane elektronu şöyle hemen x 10'a 10 diyorduk değil mi? 4 elektronu verdiği zaman ne yapıyor? X 10'a 6, ha hocam artı 4. 4 elektron aldığında x 10'a 14 eksi 4 şeklinde. Ha hocam artı 4 ile eksi 4 arasındaki tüm değerlikleri alır diyoruz. Bak burada dikkat etmen gereken şey şu. Tuttu artı 5 aldı. Artı 6 aldı. Alamaz aga bunu, tamam mı? Bunu alamaz. O yüzden zaten CO2 yanmaz. Maksimum yükseltgenme basamağına sahip olduğu için falan diye TYT'de ifade etmiştik. Mesela CO2 oksijen eksi 2, 2 kere eksi 2 eksi 4 artı 4. Maksimuma eriştiği için bak buradaki maksimuma eriştiği için yanmaz, yükseltgenmez vesaire gibi kelimeler kullanıyoruz. Hocam 5A'ya bakalım. Bakalım 2, 5. Şimdi normalde biz ne yapıyorduk? Hocam 5 elektron verecek ya 8'e tamamlayacak veya 2'ye tamamlayacak veya 3 elektron alacak. Ha hocam o yüzden artı 5 ile eksi 3 arasındaki tüm değerlikleri ne yapıyormuş? Alıyormuş. Yine 6 adı da aynı. 2, 8, 6 olsun lan bu sefer. 6 olsun. Şimdi hocam ya bu 2 tane alacak veya ne yapacak? 6 taneyi verecek ki kararlı hale gelecek. O yüzden eksi 2 ile artı 6 arasındaki tüm değerliklerini alıyor. 7A grubunda da aynı şey aga. 2, 8, 7. Ya ne yapacak? Bir tane alacak veya tutacak 7 tane elektronu verecek ki kararlı hale gelecek. O zaman artı 7 ile eksi 1 arasındaki tüm değerlikleri alıyor. Burada dikkat etmen gereken pislik mi pislik bir tane elementimiz var. Bu elemente gözünüzün yağında yumurta kırayım, dikkat edin. Tamam, ne demek? Hocam flor yalnızca eksi 1 değerlik alır. Şimdi Ben biraz sonra diyeceğim ki işte bildiğimizden yola çıkarak geçiş yapacağız diyeceğim. Mesela oksijen eksi 2 alır diyeceğim. Genellikle hani eksi 2 almak daha kolay ya. Eksi 2 alır diyeceğim. Ondan yola çıkacağım ama işte burada flor oksijenin eksi 2 değerlerini biraz sıkıntıya sokuyor. Yalnızca eksi 1 değerli kaldığı için değişimler başlıyor. Tamam, dikkat et. Flor bizim için önemli bir şey kardeşim. 8A grubu. 8A ihtiyacı var mı kimseye baba? Yok değil mi? O zaman kararlı yapıda o zaman ne? Artılı eksili değerlik almaz diyeceğiz. Geçmiş olsun. Hadi bakalım yükseltgenme basamaklarına bakalım. Şimdi yükseltgenme basamakları konusunda da benim belli başlı bilmem gereken sıralamalı şekilde görevlendirmelerim var. Şimdi yükseltgenme basamağı ne hocam? Bir atomun bileşiklerine aldığı ya da verdiği elektron sayısına ben bu atomun yükseltgenme basamağı diyorum. İşte yükseltgenme, indirgenme olaylarını 12. sınıfta zaten redoks tepkimelerinde göreceğiz. Şimdi hocam ben aldığı veya verdiği elektron sayısını nereden bileceğim? Yukarıda bir dünya artı 2 mi eksi artı 6 mı eksi 2 mi ne bileceğim? Şimdi işte burada bazı kurallarımız var ve bu kurallara uymak zorundayız. Yukarıda saydığım işte 6 tane element vardı, hatırlıyor musunuz işte? Lityum vardı. Ondan sonra sodyum vardı. Başka ne vardı lan? Potasyum vardı. Ondan sonra magnezyum vardı. Kalsiyum vardı ve alüminyum vardı. Bunları bildikten sonra takır takır geliyor. Şimdi bileşik yapmamış haldeyse eğer, yani tek başına bulunuyorsa O, K, C, L, A, L gibi, o zaman diyeceğim ki yükseltgenme basamağı sıfırdır hocam. Çünkü tek başına bulunuyorsa kime verecek, kimden alacak değil mi? Öyle bir ihtimal olmadığı için o zaman ben bunu yükseltgenme basamağına sıfır diyorum. Molekül veya bileşikte ise yükseltgenme basamakları toplamı ne olacak? Sıfır olacak. Hocam nasıl olacak? Bak şimdi abi. Şimdi oksijenden yola çık. Bak hidrojen başta değil mi? Artı 1'i yapıştırdım. Oksijen eksi 2 idi. Kaç tane var aga oksijenden? Eksi 2'den. Bir tane. Eksi 2 çarpı 1. Hidrojenden kaç tane var? 2 tane. Artı 1 çarpı 2'den. Ana hocam sonuç kaç çıktı? 0. Bakıyorum hemen. Bak bunlar da çaprazlama kuralını da genelde kullanırız ama bak ben magnezyumu biliyorum zaten, artı 2'den bilmem gereken. Hop bu buraya inmiş. O zaman bu ne alacak? Eksi alacak ki eksi 1 buraya inecek değil mi? Hocam o zaman 2 çarpı eksi 1 artı artı 2 çarpı 1'den ne olacak hocam bu yine? 0 sonucunu elde edeceğim. Bak genelde bunlar da daha yeni saydığım 6 elementten yola çıktı. Ama tutup da klordan yola çıkma. Mg ne alıyordu? Artı 2 alıyordu. Ha hocam Mg artı 2 alırsa o zaman Cl'de 2 tane yazdıysam hocam 2 çarpı 1 artı 2 ile 1'i çarptım. O zaman ne? 2 ile Cl'nin yükseltgenme basamağının çarpımı bana neyi veriyormuş? 0. Ha o zaman hocam klor eksi 1 almış. Artı 7 ile eksi 1 arasındaki tüm değerlikleri alıyordu bu. Onun için ne diyeceğim? Eksi 1 değerlik almıştır diyeceğim. Ama metallerin o saydığımız 6 elementin yükseltgenme basamağı değişmiyor. Tamam mı? Veya sabit değerlik alıyor.
Devam. Hocam bana molekül olarak değil, bileşik olarak değil de iyon olarak verdiyse iyonların yükseltgenme basamağı, yani elementlerin yükseltgenme basamaklarının toplamı toplam iyonun yükseltgenme basamağına eşittir. Bak burada en çok yaptığınız yanlışlardan biri. Şimdi aga sen şöyle bir bileşik görüyorsun. Hemen arkadaş yapıyor, diyor ki oksijen eksi 1'miş hocam. 3 kere eksi 1 eksi 3, o zaman n artı 3. Geçmiş olsun arkadaş. Bu tarz sorularda hemen şöyle parantezi kullanın. Ne demek bu? Bunun toplamı neye eşitmiş? Eksiye eşitmiş. Yani eksi 1'e eşitmiş diyeceğiz. Şimdi oksijenden yola çıkacağım mecbur. Çünkü oksijen daha böyle hani elektronegatifliği yüksekti değil mi? İşte kısmi ne diyorduk? Elektron alıyormuş gibi kısmi negatif. O yüzden oksijenden yola çıktım. Oksijen ne alıyor? Aga? Eksi 2 alıyor. O zaman 3 çarpı eksi 2 eşittir. Eksi 1'e eşitmiş. O zaman n'den bir tane var azottan. 1 ile neyi çarparsam bunların toplamı eksi 1'e. Ana hocam azotunki hani eksi 3 diyorduk biz azota ama burada ne olmuş? Artı 5 değerliği almış değil mi hocam? Ha. Yine aynı işlem baba. Hemen al paranteze. Şimdi oksijenden yola çıkacağım yine mecbur. Ne yapacağım? Eksi 2'yi yazdım. 4 kere eksi 2 burası eksi 8 etti. Sonucun eksi 2 çıkabilmesi için S'in ne olması lazım kükürdün? Artı 6 değerliğe sahip olması gerekiyor diyeceğiz. Hemen birkaç tane örnek vermişiz. Şimdi hocam ben bu örneklerde şunu yapıyorum. Bak bildiğim bir şey varsa hemen ondan başlıyorum. Bakıyorum baba. Şimdi PO4 demiş. Hemen bak. Bildiğim bir şey var değil mi? Hidrojen başta artı 1 alacak. Hocam kök içine al. Hocam PO4'ün ben yükünü nereden bileceğim? Aha buradan bileceğim. Bu ne yapıyordu çaprazlama kuralında? Eksi 3 diye yukarıya çıkıyordu. Hidrojen de artı 1. Şimdi hocam toplamı sıfırmış bunun. Bak hidrojeni buldum. Kapat gitsin. PO4'ünki toplamda eksi 3'müş. Hocam kimden başlayacağım? Bildiğimden başlayacağım. 4 kere eksi 2 eksi 8. Sonucun eksi 3 çıkabilmesi için bak bir tane olduğu için ne çıkıyor? Artı 5 değerliğe sahip çıkıyor değil mi? Devam. ClO3 hemen al baba parantezi. Çünkü ben burada hidrojeni biliyorum. Bu ne? Artı. O zaman buna ne kalıyor çaprazlamadan? Eksi. Hemen şimdi ClO3 eksiyi elde et. Eksi 2 ile başlattım. 3 kere eksi 2 eksi 6. Sonucun eksi 1 çıkması için klor ne oldu? Artı 5 yükseltgenme basamağına sahip oldu diyeceğiz. Hemen ClO4 kapat bu parantezi. Bunu biliyordum. Artı bunu eksiyi yapıştırdım. Eksi 1'i yapıştırdım. ClO4 eksi 1. Şimdi oksijen eksi 2 idi. 4 kere eksi 2 eksi 8. Sonucun eksi 1. Ana hocam klor artı 7'ye olur mu? Olur başkan. O zaman işlemim doğru. Artı 7 ile eksi 1 değil miydi? Devam. Hocam K2O2. Şimdi bu bunu çapraz, bu bunu çapraz mı? Değil işte. Ben potasyum biliyorum değil mi? Artı 1. Ha hocam 2 kere artı 1 ne yaptı?
Artı 2 tane oksijen eşittir 0'a. Çünkü bak burada bir iyon yükünden bahsetmemiş. O zaman 2 artı 2 ile neyi çarparsam eksi 2 yapar. O zaman oksijen eksi 1. Ana hocam oksijen eksi 1 de alıyor mu? Alıyor baba. Yine bildiğimizden yola çıkacağız. Bak potasyum. Ne artı 1? 2 kere artı 1 hocam artı 2 artı oksijen toplamı 0 oldu. Ana hocam burada da oksijen eksi 2 yüke sahip oldu. Oldu baba. Burada da hemen ne yapıyoruz? Eksi 2 demiyoruz işte. Bak dikkat, canını yerim, tamam mı? Dikkat edeceğiz. Niye? Flor yalnızca eksi 1 alıyor diye hemen eksi 1'i koy baba, tamam mı? 2 kere eksi 1 eksi 2 mi? Toplamı 0. Ana hocam oksijen artı 2 aldı. Alabiliyor mu? Lan 6A grubunda artı 2 ile eksi 6 demedik mi? Hocam bak oksijen ne yaptı? Şurada 3 farklı değer aldı diyeceğim. Bilmediğim bir şey varsa o zaman oksijenden başlayacağım, tamam mı? Şimdi anyon kök birazcık daha basittir. Katyon kök özür dilerim. Genelde NH4'ü kullanırlar. Şimdi hocam ben burada CO3'ün yükünü nereden bileceğim? Baba çaprazlama boştan yere vermemiş sana. O zaman NH4 ne oldu? Artı, kapattım parantezi. CO3 ne oldu? Eksi 2 oldu. Şimdi çıkar baba. Hidrojen bak azotla yaptığı bileşikler artı değerli kalır. Tamam mı? Bunu unutma. O zaman burası artı 4 ise sonucun artı 1 çıkması için N'e ne düştü? Eksi 3. Ana hocam azot eksi 3 yüke sahip oldu. Geldi CO3'e. Bak karbondan başlayamam. Bildiğimden başlayacağım ya. Eksi 2. 3 kere eksi 2 eksi 6 mı? Sonucun eksi 2 çıkabilmesi için karbon ne oldu aga? Artı 4 oldu diyeceğim. Kapat parantezi, bildiğinden başla. Eksi 2. 2 kere eksi 2 eksi 4. Sonucun eksi 1 çıkabilmesi için azot ne oldu? Artı 3. Ana hocam bak burada artı 3 burada olur. Olur baba. 5A grubu ne dedik? Ya 3 tane alacak ya da 5 tane verecek değil mi? Artı 5 ile eksi 3 arasındaki tüm değerlikleri alır. Hemen kapat parantezi. Bak parantez hayat kurtarır. Kimden? Lan bildiğimden tabii. 4 kere eksi 2 eksi 8. Sonucun eksi 2 çıkabilmesi için buradan S ne oldu? Artı 6 oldu diyeceğim. Şimdi bileşik formülü bana işte yüklerini verecek veya bildiğim elementleri verecek. Magnezyum, kalsiyum, alüminyum diyor. La hoca hep bahsettiğin şey değil mi? Evet baba bahsettiğimiz şeyler. Tamam, rahat ol. Şimdi magnezyum artı 2 yüke sahip. Klor eksi yüke sahip. Ne yapıyor? Alıyor bu bunu buraya götürüyor. Alıyor bu bunu buraya götürüyor. Bileşiği oluştur başkan. Mg altına 1 inecek. Artının eksinin önemi yok. Çaprazlama kuralıydı. Klorun altına 2 inecek. 1 yazılmıyordu hocam. Ana Mg Cl 2. Çıktı mı? Çıktı baba. Devam. Al bunu buraya, al bunu buraya. Ca2S2'yi yazdım. Hocam bunlar sadeleşiyor. Sadeleştirsene başkan o zaman CAS çıktı değil mi? Ha. Devam ki. Al bunu buraya, al bunu buraya. Ne oldu? Al2S3 oldu. Ana hocam bileşiği oluşturuverdik ya. İnanmıyor musun? Yapalım hemen. Al2S3.
Alüminyum ne alıyordu? Artı 3 alıyordu. 3 kere 2 artı 6. Sonucun 0 çıkması lazım. Sağında solunda tepesinde bir şey yazmıyor. O zaman bu ne olacak? 3 kere neyi çarpı? Ana hocam eksi 2'yi çarparsam eksi 6. Ana hocam aynı yükler çıktı. O zaman bileşik oluşuyor mu? Oluşuyor diyeceğiz. Lityum O2 hemen oksijen hemen yapıştır. Bunu buraya götür, bunu buraya götür. Li 2 O bitti. Al sana bileşiği oluşturduk dedik. Dikkat etmem gereken bazı elementler daha var. Bu elementler neler aga? Değişken değerlik alan metaller. Şimdi bak bunları yine özür diliyorum ezbere bilmem gerekiyor. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Yukarıda 6 taneden bahsetmiştik. Hidrojeni geç sayba. Neler vardı bir arada? Lityum, başka sodyum, potasyum. 2A'da ne vardı? Magnezyum, kalsiyum. 3A'da ne vardı? Al. Aha şu kadar şeyi ezbere bildin mi? Aha senin her şeyin bitti yükseltgenme basamağı. Redox'ta da çok işinize yarayacak, tamam mı bu? İşte demir 2 ile 3 artı 2 ile artı 3, bakır artı 2 ile artı 1, işte PB kurşun artı 2 artı 4 şeklinde bunları bilmek zorundasın. Hocam isimlendirilirken şu elementleri gördüm. Bak sayı değil ha, sayısı değil. Tamam mı? Sayı değil. Bize ne lazım? Aldığı yükseltgenme basamağı, yani artı 2 mi almış, artı 3 mü almış? Onu neyle belirtiyorum burada? Roman rakamıyla, Roman rakamı ile yazacağız. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde Roman rakamı ile yazacağız arkadaşlar. Ayıktık mı? Devam. Bazı ezbere bilmemiz gerekiyor. <laughs> Hocam çok ezbere veriyorsun ama kardeşim yapacak bir şey yok. Bazı kökler var. Bu kökleri de ezbere bilmek zorunda değiliz aslında da çaprazlamadan çıkıyor ama sen yine de hocam kimisi var ya ben ezberlemek zorundayım, ben ezberi seviyorum falan filan, ezberle o zaman kardeşim, ona diyeceğim bir şey yok. OH eksi. OH eksiği zaten ben bazdan biliyordum, TYT bazdan. Bunun adı neymiş? Hidroksit. NO3 eksi nitrat. Ana hocam NO2 eksi ne oldu? Nitrite dönüştü. CN eksi siyanür, MnO4 eksi permanganat, MnO4 eksi 2 manganat. Bak dikkat et buraya, tamam mı? Burası da yine karıştırılan şeylerden biri. Devam. CH3COOH eksi asetat. CSO4 işte eksi 2 sülfat. Hocam 3 bir tane oksijen verince sülfite dönüştü. CO3 eksi 2 karbonat. CrO4 kromat, fosfat ve fosfit olmak üzere bitiyor diyeceğiz. Canını sevdiklerim, artık harbi harbi konulara geçmeye başlıyoruz. Gazlara başlayacağız. Buradan sonrası daha keyifli. Oy AYT'de yardırmaya devam. Merak etmeyin. Emrah Baba yetiştirecek bunları, tamam. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yallah gidin sorunuzu çözün. Hadi görüşürüz.